Ha Liana, burası mükemmel bir ev. Yiyebileceğimizden fazla yemek, her gün ayrı bir kıyafet ve muhteşem bir bahçe.
Ama burada kalamayız.
Neden? Bizi. Sonunda şansımız döndü. Keyfini çıkaramaz mıyız?
Belki Melody'yi Kristal Şato'ya götürdükten sonra buraya dönebiliriz.
Tabii dönebilirsek.
Ne demek istiyorsun?
Canavarlar, uşaklar, kötü büyüler. Belki hiç dönemeyebiliriz.
Biz Melody'ye yardım sözü vermiştik.
Yardım ettik. Onu buraya kadar getirdik. Ben daha fazla gidemem. Gerçekten.
Ama söz verdik. Sen de söz verdin.
Bırak Ian ve Jeremy yapsın. Ben burada kalıyorum.
Ciddi olamazsın.
Evet, ciddiyim.
Lütfen tartışmayın. Zaten çok şey yaptınız.
Bak, Melody de öyle düşünüyor. Benimle kal.
Eğer Lydia'yı durdurmazsak karanlık bir bulut altında yaşayacağız. Bir daha asla gülmeden, müziksiz, üzüntüyle dolu.
Neden biz, neden bir başkası yapmasın?
Çünkü Melody bizim dostumuz.
Yani Melody'yi bana tercih ediyorsun.
Hayır, bu öyle bir şey değil.
Eğer gerçekten dostum olsaydın beni anlardın.
Haklısın. Evet, anlamıyorum. Hadi Sparkles. Hazır mısın Melody? Yedi Kaya'ya gidiyoruz.
Hayır Lily. Bunu yaptığına inanamıyorum. Liana?